Aktardık Rıfat Fırat'a ve konuğuna teşekkür ediyoruz. İhracat konuşarak devam edeceğiz. Yeni aldık rakamları. Yıla ihracatta rekorlarla başlayan Türkiye Şubat ayında da bu rekorlara devam etti. Geçen ay ihracat %25,4 artışla 20 milyar dolara ulaştı. Bu rakam tüm zamanların en yüksek Şubat ayı ihracatı. Rakamları açıklayan Ticaret Bakanı Mehmet Muş ise yılın devamında da yeni rekorların geleceğine inancımız tam diyor. Konuyu değerlendirmek üzere İKMİB Yönetim Kurulu Başkanı Adil Pelister bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gözde Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Bu zorlu süreçte pandemiden bahsediyoruz, üzerine bir savaştan bahsediyoruz ne yazık ki. Süreç içerisinde biz ihracat konuşurken hep Cumhuriyet tarihi rekorlarını da görüyoruz. Yine benzer bir rakam var karşımızda. Ne ifade eder? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gözde Hanım, 2021 senesinde Türkiye ihracatımız 225 milyar dolardı. Şu anda yeni hedefimiz bizim 250 milyar dolar. Bunun içinde kimya sektörümüzde geçen sene bizim 25,4 milyar dolarlık ihracatımız, bu seneki hedefimiz 28 milyar dolar. Dolayısıyla bu büyümeyi emin adımlarla gerçekleştireceğiz. Şubat ayı bugün açıklanan bakanımızın da açıkladığı gibi Şubat ayında kimya sektörümüzün ihracatı 2,4 milyar dolar olarak da Türkiye'nin en büyük ikinci sektörü olarak biz ihracatımızdaki rekorlarımıza rekor kırarak devam ediyoruz. İnşallah bu sene biraz önce söylediğim gibi ihracatı gerçekleştireceğiz. En büyük pay tabii ki burada plastik ve plastik mamulleri sektörümüz oluşturuyor. Ülkemiz 2021'de %11 büyümüştü. Bu sene büyümemiz daha fazla olacağını tahmin ediyoruz. Üzerinde gerçekleştireceğiz. Biz bu iki aylık süreçte kimya sektörümüzün bu 4,5 milyar dolarlık ihracatının devam edeceğini öngörüyoruz. Bizim burada en çok ihracat yaptığımız ülkelere baktığımız zaman da Almanya, İtalya ve Hollanda, özellikle Batı ülkelerinin olması bizim için ayrı bir önem arz ediyor. Fakat tüm dünyadaki artan enerji maliyetleri ve emtia fiyatları ve Rusya-Ukrayna krizine bağlı olarak yükselmeye devam eden bu ham madde fiyatlarının artışları bizi etkileyecektir diye düşünüyoruz. Özellikle %70 ve üzerinde plastik sektörümüzde ise %90'ın üzerinde olan dışa bağımlılığımızın bizim ham madde fiyatlarının artışından dolayı hem tedarik anlamında hem de finans anlamında zorlayacaktır diye düşünüyoruz. Dolayısıyla biz bunların bir an önce aşılması için finansa ulaşmanın kolaylaştırılmasını ve devletimizden, hükümetimizden, bakanlıklarımızdan bunu bekliyoruz sektör olarak Gözde Hanım.
Evet. Peki biraz daha detaylandıracak olursak sektörel açıdan sizin beklentileriniz nasıl şekilleniyor? Çok belirsiz bir süreç var elbette. Savaş ortamı ki ham madde fiyatları ve enerji fiyatlarını buradaki girdilere dair fiyat artışlarından siz de bahsettiniz ama öngörüleriniz nasıl?
Tabii şimdi en son zamanda özellikle bir haftadır Ukrayna ile Rusya arasındaki krizin özellikle savaş ortamına kadar gelmesi bizim kimya sektörümüzü etkilemeye başladı. Dünyayı da etkiledi zaten. Hem petrol fiyatları hem petrol fiyatlarıyla bağlı olarak da enerji fiyatlarının yükselmesi ve bunların türevleri olan emtia fiyatlarındaki hızlı bir yükselişe geçmesi sektörümüzü etkiliyor. Ülkemizde olduğu gibi dünyada da tabii ki bu etkilenmeden nasibini almış oluyor. Dolayısıyla en büyük bizim ihracat yaptığımız Rusya 15. sırada, Ukrayna 16. sırada ihracattaki yeri olan kimya sektörümüzdeki ülkelerin arasında ilk 20 önemli ülkemizin ülkeler arasında gözüküyor. Dolayısıyla biz kimya sektörü olarak bu savaşın bir an önce bitmesinin, krizin daha kötüye gitmeden sonuçlanmasını bekliyoruz. Kimya sektörü olarak hedef ülkelerimize özellikle başta en büyük ortağımız, ihracatımızın yarısından fazlasını yaptığımız Avrupa Birliği ülkelerine artarak devam edebilmesi için de bizim ülke içinde de bir takım konularda bakanlıklarımızdan, hükümetimizden beklentimiz var. Özellikle finansa ulaşmak, emtia fiyatlarındaki yükselişe bağlı olarak finanstaki işletme sermayemizin tamamlanması için vade farklarının düşürülmesi, özellikle dövizdeki volatilitenin son zamanlarda azaldı ama tedirginlik devam ediyor. Bu tedirginliğin bir an önce bitmesini bekliyoruz. Eğer bunlar yerine gelirse tahmin ediyorum ihracatçılarımızın önü biraz daha açılacaktır. Bizim yakın bir zamanda geçen sene Ekim ayında kurulan Exim Bank ve Türkiye İhracatçılar Meclisimiz tarafından kurulan İhracatı Geliştirme AŞ 1 Mart itibariyle faaliyetine başladı. İhracatçılarımız da özellikle burada hem özel destek hem de kefalet anlamında faydalanacaklardı. Başta KOBİ'lerimiz olmak üzere. İhracatçılarımız için önemli olan bu desteklerin arttırılması, daha çok firmalarımızın yararlanmasını bekliyoruz. KGF kredileri özellikle bu hafta itibariyle devreye girdi. Fakat bu da limit olarak 60 milyar TL'lik bir fon ayrıldı.
Peki.
Bu fon kimya sektörümüz için yeterli değil. Dolayısıyla bunların artırılmasını bekliyoruz Gözde Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun efendim. İKMİB Yönetim Kurulu Başkanı Adil Pelister bizimle birlikteydi. İhracata dair açıklanan son rakamların değerlendirmesini aldık. Burada noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.